Yaşamak cesaret ister. Siyah kitaptan yayınlanan yeni kitabım. Yaşamak Cesaret İster'i imzalamak üzere yarın saat 14'te
Özellikle son dönemde YouTube yayınlarıyla Türkiye'deki gündeme dair birbirinden çarpıcı açıklamalar yapan gazeteci ve yazar Yılmaz Özdil kalp krizi geçirdi.
Zonguldak'ta imzaladık. Yarın evimdeyim yani. Kadıköy'de, muhitimde, komşularımla birlikteyim. Yarın saat 14'te Bağdat Caddesi'nde Göztepe D&R mağazasındayım.
Özdil İstanbul'daki Acıbadem Altunizade Hastanesi yoğun bakım ünitesine kaldırıldı. Bugün yapılan operasyonla kalp damarlarından biri açılan Özdil'e yarın da anjiyo yapılacağı öğrenildi. Yarınki operasyonda iki damarın daha açılacağı bildirildi.
Bakın Çin'den aşı ithal ettiler biliyorsunuz. Ya dedik ki acaba güvenli mi diye sorduk ya. Güvenli mi bu? Küfrettiler. Niye dedik ya bizden başka hiçbir ülke almıyor da biz sadece bunu alıyoruz? Linç ettiler. Ya kobay mı oluyoruz dedik. Hakkımızda suç duyurusunda bulundu. Netice millet şakır şakır felç geçiriyor. Hayatımızda duymadığımız kadar çok duyuyoruz. Sağlıklı insanlar şakır şakır beyin kanaması geçiriyor. Habire pıhtı attı lafını. Bir pıhtı atma lafı var. Devamlı. Pıhtı attı, pıhtı attı. Ya acaba aşılardan mı diye soruyoruz. Hekimler konuşmaya korkuyor. Sayın yetkililerimizin çıtı çıkmıyor.